Bugün yirmi bir Mayıs, Çerkes sürgününün yüz elli altıncı yıl dönümü. Bundan tam yüz elli altı yıl öncesinde Çerkezler Kafkasya'da ana vatanlarından sürgün edilişlerini yüz elli altıncı yıl dönümü. Evet, o gün için kendi topraklarında, ana vatanlarında yaşarken bir zulümle birlikte kendi topraklarından ayrılmak zorunda kalan bütün Çerkes kardeşlerimizin yüz elli altıncı yıl dönümlerinde sürgünlerini onlarla beraber aynı duygularla yad ediyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaklaşık iki buçuk milyon Çerkez o gün kendi topraklarından ayrılıp yedi yüz elli bine yakın Çerkez kardeşimiz de Türkiye'ye, Anadolu coğrafyasına ulaşabilmişler. Ve o gün bugündür biz bu coğrafyada etle tırnak olmuş Çerkezlerle beraber yaşamaya devam ediyoruz. İnşallah Anadolu coğrafyasında ay yıldızlı bayrağımızın gölgesi altında ezan sesleriyle ila nihaye, kıyamete kadar bu kardeşliğimiz bu coğrafyada, bu topraklarda devam etsin diyorum. Ve bugün bu acıyı birlikte paylaşıyoruz.